Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Yemin dizisinin başrol oyuncusu, karizmatik oyuncu Gökberk Demirci'den gelen kamera arkası görüntülerle geldi. Arkadaşlar, oyuncularımızın kamera arkası performansları herkesi hayran bırakıyor. Ve başarılı oyunculuklarıyla Yemin dizisini sevdiren güzel oyuncularımızdan gelen yeni görüntüleri topladım. Sizler için video hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Arkadaşlar, Yemin dizisinde neler yaşandı? Gökberk Demirci ve Gül ablanın doğum günü partisi kaydolundu ve herkes toplandı. Eğlenceli vakit geçirdiler. Yemin dizisini seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Yemin dizi oyuncularından gelen kamera arkası görüntüler kanalımızda bulunmaktadır. Bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.